Şimdi sen diyorsun ki muhtarım biz Osmaniye köyünde bu tesisi istemiyoruz diyorsun.
Ben da, dahil, benim köyüm dahil, on köy dahi istemiyor.
Sen de istemiyorsun, köylü de istemiyor.
on köy, etraf köyler. Mirahur köyü, Muallı köyü, Bürüneren köyü, Tatlı, ondan sonra Mükremin, Cihanşallı, C H P'li, bu, bunlar da istemiyorlar.
on tane köy de istemiyor bunu.
İstemiyorlar bunu.
Bu tesisin peki şeyi ne kadar yani e, kurulacağı alan ne kadar?
Kurulacağı alan bu tesisin toplamda bin yedi yüz elli dönümlük meramız var. bin yedi yüz elli dönümün tamamını vasfını değiştirmeye uğraşıyorlar. Tamamını.
Evet.
Ben de diyorum ki işte benim köyümde dokuz yüz elli baş büyük baş hayvan var.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli adet büyük baş hayvan var.
Yani bin. Onların yapacağı da
Evet. Onların yapacağı da on bin.
on bin. on bin büyükbaş hayvan.
Evet.
Lakin bunun e, pisliği köy, e, köyü rahatsız edecek diyorsun.
Edecek, illaki edecek.
Kokudan duramayacak köyler diyor.
Kokudan duramayacağız. Benim o köyümü...
Gerekirse köyü bırakıp gidecek diyorsun.
Evet. Geldiniz gördünüz benim köyümü.
Alırsa. Evet.
Ben şimdi muhtar oldum olalı bir takım hizmetler yapayım dedim. Ben köyüme üç kilometre, dört kilometre mesafeden köyüme içme suyu getirdim ilk muhtar olduğum dönemde.
Evet.
Ondan sonra altı yüz elli yedi yüz tane benim boyumdan büyük iki metre, iki buçuk metre çam diktim. Kendi traktörümle suladım. Yani şimdi hiçbir şey yapmaya canım istemiyor.